Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, çıtır çıtır fırın ekmeği tarifimiz var. Fırıncıları bile kıskandıracak çıtır çıtır bir fırın ekmeği. Denemenizi tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çıt, yumuşacık, çıtır çıtır bir ekmek oldu. Çıtırtısını sizlere de dinletmek isterdim fakat iki tane çocuğum olduğu için çok fazla ses oluyor. Videoda çok fazla ses olduğu için güzel olmuyor arkadaşlar. Bunun için sadece yumuşaklığını gösterebiliyorum. İç kısmını da görüyorsunuz. Hiçbir şekilde hamur kalmadı ve yumuşacık bir ekmek oldu. Herkes bu ekmeği denemeli. Ekmeğimizin yapımına geçelim. Hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurmak için karıştırma kabımızın içerisine bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki su bardağından üç parmak az ılık su. Kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz milim. Malzemelerimizi karıştırma kabımızın içerisine alalım. İyice karıştıralım. Mayamız erinceye kadar karıştıralım. Mayamız eridikten sonra unumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık beş su bardağına yakın un kullandım. Herkesin kullanacağı un miktarı farklı olabilir. Ununuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurursanız bu şekilde hamurunuzun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Ele yapışmayan bir hamur yaptık. Hamurumuzu çok iyi bir şekilde yoğuralım. Pürüzsüz bir hamur oluncaya kadar yoğurmaya devam edin. Videoda gördüğünüz gibi hamurumuz pürüzsüz bir hamur. Bu şekilde olana kadar sizler de yoğurun.
Hamurumuzun yumuşaklığını gösterelim. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur, pürüzsüz bir kıvamda. Bu şekilde olduktan sonra hamurumuzun üzerini streç film ile kapatalım. Mayalandırmaya bırakalım. Mayalanma süresi ortamın sıcaklığına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. İki katına çıkıncaya kadar mayalandıralım. Hamurumuz mayalandı, iki katına çıktı. Üzerindeki streç filmi alalım. Eğer streç filminiz yoksa bir poşetin içerisine koyarak da mayalandırabilirsiniz. Veya üzerine temiz bir bez kapatarak mayalandırma işlemini yapabilirsiniz. Hamurumuzun mayalanma şeklini gösteriyorum. İç kısmı gördüğünüz gibi ayrılıyor. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Tezgahımızın üzerine un serpelim. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Bu şekilde çok fazla havasını almadan hamurumuzu bezelere ayıracağız. Hamurumu toplamda on adet bezeye böldüm. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. on bir ya da on iki adet de çıkabilir. Hamurlarımızı yuvarlayalım ve eşit bezeler yapalım. Toplamda on adet eşit beze yaptık. Bezelerimizi hazırladık. Üzerine bir miktar un serpelim. Üzerini temiz bir mendil ile kapatalım ve beş dakika kadar dinlendirelim. Tezgahımızın üzerinde bir miktar un olsun. Bezelerimizden bir tanesini alalım. Elimizle bu şekilde açalım. Kenarlarını bu şekilde dürelim. Ve ortasının bombeli olması için kenarlarından doğru videoda gördüğünüz gibi hamurumuzu dürelim. Bir tane de yakından göstermek istiyorum. Bezelerimizden bir tanesini alalım. Elimizle bu şekilde açalım. Kenarlarından iç kısmına bu şekilde dürelim. Kenarlarını içe gelecek şekilde ortasının bombeli olması için bu şekilde dürerek hamurumuzu tamamlayalım. Gördüğünüz gibi hamurumuza ekmek şeklimizi verdik.
Ortası bombeli, kenarları bu şekilde. Fırın tepsimizin üzerine yağlı kağıdımızı koyalım ve beş tane ekmeğimizi bir tepsimizin içerisine koyalım. Üzerini temiz bir mendil ile kapatarak yarım saat kadar mayalandıralım. Ekmeklerimiz iki katına çıkana kadar mayalandırıyoruz. Mayalanan ekmeklerimizin üzerine bir miktar un serpelim ve bıçağımızla kenarlarından dikey olmayacak şekilde, biraz yan olacak şekilde keselim. Keskin bir bıçak kullanmanız bu aşamada çok önemli. Bıçağım çok fazla kesmediği için biraz zorlandım. Eğer jiletiniz varsa jiletle daha iyi keseceksinizdir. Kesme aşaması çok önemli. Ekmek şeklinin görünmesi için güzel bir şekilde kesmek gerekiyor. Hızlı bir şekilde kesmek gerekiyor. Bıçağınız keskin olursa çok iyi olur. Mayalandırma işlemi de çok önemli. Mayalandırmayı unutmayalım. Önceden ısıtılmış iki yüz otuz derecelik fırınımızda ekmeklerimizi pişireceğiz. Ekmeklerimizi pişirirken fırınımızın alt kısmına ısıya dayanıklı bir kap ile sıcak su koyalım. Fırınımızın nemli olması ekmeklerin daha yumuşak ve çıtır olmasını sağlıyor. Toplamda on beş yirmi dakika arasında pişirdim arkadaşlar. Herkesin fırında pişirme süresi farklı olabilir. Kontrollü pişirmekte fayda var. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve çıtır çıtır bir ekmek oldu. Fırıncıları bile kıskandıracak harika bir ekmek tarifi. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ekmek yapımı oldukça pratik bir tarif. Evinizde hepiniz kolay bir şekilde bu ekmeklerden hazırlayabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın.